Selam. Bu önümüzdeki süreçte yapılmak istenen galiba bu. İşte sistemi şu anda parayı yönetenler, dünyanın parasının yüzde doksan sekizine sahip olanlar tam bunu yapmak istiyorlar. Yaptıkları her şeyi, ben bu arada büyük reseti, e, bu kelimeyi kullandım diye gene video sıkıntı yaratabilirler. O yüzden fazla kullanmamaya çalışıyorum. Bu temizliği eh, özellikle yapıyorlar. Çünkü bize ihtiyaçları kalmadı. Şimdi teknoloji o kadar ilerledi. Yapay zeka. Bize ihtiyaçları kalmadı. Yani temizlik vakti diyorlar. Ben şöyle düşünüyordum eskiden. Ee, işte fişi çekecekler ve olay bitecek. Yani prizi çıkartacaklar. Elektrikler yok. Düzen yıkıldı mı? E, insanlar orada bir ay içinde, iki ay içinde bütün e, yapı ortadan kalkınca başlayacaklar birbirlerini kesmeye. Kaos. Ölen ölecek, kalan kalacak. Ama daha çetrefilli ilerletiyorlar. Savaşlar çıkartarak, işte hastalıklarla, başka krizler yatar, yaratarak, insanların sinirlerini bozarak. Tabii arada müdahale ediyorlar. İşte enflasyondur, ee, başka şeylerle. Ee, bakıyorum tıkır tıkır işliyor her şey. Ee, insanlar zaten üç beş kuruş için e, birbirlerine yapmayacağı pisliği kalmadı, bir insan yarattılar. Kimsenin kimseye güveni de kalmadı. Kimse kimseye sırtını dayayamıyor. Güven ortamı, huzuru, samimiyeti ortadan kaldırdıkları zaman her şey istedikleri gibi işliyor. Tıkır tıkır. E, insanı insan yapan değerler de ortadan kalktığına göre e, sıkıntı yok. Problem yok. Ve e, eskiden şöyle bir düşüncem vardı. E, işte insanlar e, bir küçük gruplar halinde çıksınlar sistemden. Gitsinler bir arazi bulsunlar. Bu araziler eksinler, bitsinler. Kendine yeter hale gelsin. Olay bitsin. Şu anda bu fikrim değişti. Hareket halinde olmakta fayda var çünkü nokta atışı yapılıyor. Bölgesel yapılıyor temizlikler.
Bir bölgeyi karıştırıyorlar, sonra diğer bölge, sonra diğer bölge. Böyle böyle gidiyor. Ee, işte gidin kendinize ekip biçebileceğiniz bir yer bulun olayı bence yalan oldu. Çünkü arazilere de el koyuyorlar farkındaysanız. Son zamanlarda birkaç tane kanun çıktı. İstediklerinin e, mallarına çöküyorlar. E, problem değil. Bu dünyada paran varsa, gücün varsa istediğin gibi her şeyi yapabiliyorsun zaten. Çünkü herkes satılık. Sıkıntı yok. Hareket halinde olmakta fayda var. E, yani bir şey yapmak istiyorsanız, bir öyle bir düşünceniz varsa aklınızda bulunsun. Ee, hareket halinde ama yaşanacak bir yer bulduğunuzda kısa vadeli çözümler, ekip biçmek değil, az bir para olacak kenarınızda, yediğiniz içtiğiniz kadar ve o bölgede sıkıntı çıkarsa eğer gidebilme durumunuz olsun. Böyle bir çözüm diye düşünür, düşündüm ve mantıklı da geliyor. Yani bir küçük grup motokaravan ya da e, çekme karavan, çünkü hizmet aracı da lazım. Bir yer buluyorsunuz, bir bölge buluyorsunuz doğada. Huzurunuzu inşa ediyorsunuz. Baktınız ortalık karışıyor. Çekip gidebilmeniz lazım. Bu altyapıyı yapın. Yani e, şu anda en mantıklı yapılacak şey bu geliyor bana. Yarın öbür gün, gün işler karıştığında e, çekip gidebilirsiniz. E, yani demem o ki zamana yayarak bu işi yapıyorlar. Her ne yapmak istiyorlarsa artık bir milyara mı düşürecekler dünya nüfusunu? beş yüz milyona mı? Ve böyle küçük gruplar halinden bu işten belki sıyrılabilirsiniz düşüncesi var bende. Mantıklı geliyor bana. Yani bir şeyler yapmak isteyen varsa eğer, bu konuda fikir ihtiyacı varsa e, bu konuları da konuşabiliriz. Benim grup var Telegram'da. Buyurun gelin sohbet edelim. Yani ciddi ciddi bir şeyler düşünüyorsanız e, aklınızda bulunsun. E, benden şimdilik bu kadar. Bu internet ve e, devam ettiği sürece ben yayınlarıma devam ediyorum. Her şeye rağmen, kimsenin umursamamasını bilmeme rağmen devam edeceğim. Hadi kendinize dikkat edin. Bay bay.